Bunları, bu, buradaki katılımcıları gördüğüm zaman bunun şu anda bile bir başarı olduğunu açıkçası düşünüyorum. Çünkü sektör bir arada kendi problemlerini tartışıp bunlara çözüm yolları arayacak ve inşallah da önemli gelişmeler elde edeceğiz. Tabii şunu da altını çizmek isterim. Kimsenin elinde sihirli değnek yok. Uzun yılların birikimi olan meseleleri bir çırpıda çözmek şüphesiz ki mümkün ol- olmayabilir. Ama ben e, samimi olarak şuna inanıyorum ki bugünkü toplantıların neticesinde ortaya çıkacak bilgiler ışığında en azından önemli adımların atılabileceğini, bazı meselelerin çözülebileceğini, bazılarının ise en azından çözüm yoluna gireceğini, belli bir vadede çözüm e, istikametinde ilerlenebileceğini biliyorum, buna inanıyorum. Bu toplantımızın bir ilk olması hasebiyle tabii ki bazı eksiklerimiz olabilir. Ee, bunları da sizlerin inşallah mazur göreceğini ümit ederim. Özellikle öncelikle e, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımıza, ki kendisi aslında bu toplantıya katılacaklardı. Ancak hepinizin bildiği e, yaşanan olağanüstü durum dolayısıyla Bakanlar Kurulu'na katılmak üzere Ankara'da kalmak durumunda oldu. Hepinize çok selamlarını iletiyor. Ee, bunun dışında tabii onlara, bakanlığımıza, bakanlığımızın bütün personellerine bu destekleri için emeği geçen fedakar arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu forumun hazırlık safhasında desteklerini esirgemeyen Sivil Havacılık Genel Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Havacılık camiamızın değerli katılımcılarına, bu toplantıya gerekli ilgiyi gösteren basınımızın kıymetli mensuplarına ve özellikle de bu organizasyonun sponsorluğunu üstlenerek gerçekleşmesine büyük katkıda bulunan İGA şirketi yöneticilerine.
Önemsiyoruz. Niye önemsiyoruz? Çünkü e, genel havacılık adı altında biz biliyorsunuz e, e, Aytekin Bey üç yıl diyor, biz iki yıl e, on bir ay e, yirmi sekiz gün diyoruz. Önce e, Samsun'da bir toplantı yaptık. Biraz da Samsun'a ilk çıkalım daha hızlı gideriz diye ama biz demek ki atalarımıza o kadar e, layık olmamışız ki üç yılda çok fazla mesafe almamışız. Ee, orada bir toplantı yaptık. Genel havacılık ve amatör konularını incelemek üzere. Ondan sonra mevzuat düzenlemeleri ve bu mevzuat düzenlemeleriyle beraber sektörün daha gelişmesi için neler yapılabilir diye mevzuat çıkartmakla e, istediğiniz hızda ilerleme sağlayamıyorsunuz. Bunun olabilmesi için özellikle e, servis sağlayıcıların, paydaşların e, bu işi benimsemesi gerekiyor. Dolayısıyla bu geçen sürede e, Böyle bir toplantının Devlet Hava Meydanları İşletmemiz tarafından yapılıyor olması bizi ziyadesiyle memnun etti. O yüzden de Sayın Genel Müdürüme, çalışma arkadaşlarına da teşekkür ediyorum.
Boyutta Amerika'da kaza olduğunda devletin en üst organları ayağa kalkıp da ya bu kaza niye oldu deyip mahkemelerde bu işe o gözlükle bakmıyorlar. Biraz bireysel olarak bakıyorlar. Diyorlar ki örneğin siz arabanızla giderken nasıl kaza yapabiliyorsanız işte kişi kendi uçağıyla da uçarken kaza yapabilir diyorlar. Dolayısıyla biraz daha oranın havacılığın ana merkezi olmasından dolayı daha toleranslı bakıyorlar. Tabii bu toleranslı bakmak demek işte bırakın uç, uçsunlar, ölecekse de ölsünler anlamında değil. Bu da tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde çok fazla tartışılıyor. Bu elli kat e, olması. Yani rakam olarak da vereyim belki e, aklımızda kalması açısından. Ticari havacılıktaki kaza oranı bir milyonda sıfır nokta otuz dört. Genel havacılıkta ise bir milyonda on altı. Yaklaşık elli kat bir fark var. Şimdi niye elli kat fark var? Çünkü genel havacılığın kuralları çok e, basit değil, gevşek de demeyeyim aslında gevşek diye de algılandırılıyor.